Şu an iki bin yirmi dört Hanoğlu Barajı'ndayız Tekirdağ'da.
Çok teşekkür ederim. Kepçe lazım olacak. Güzel. Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de, tabii ki de. Biz e, İstanbul'dan katılıyoruz. Kenan Kartal. E, Baits Spektrum adına yarışıyoruz burada. Tekirdağ Hanoğlu Göleti'nde, Muratlı ilçesine bağlı. Güzel e, geçiyor yarışma. Yani o kadar zorluklara rağmen çok güzel bir organizasyon yapmışlar. İnşallah bu yapılan organizasyonların devamını temenni ederiz. Yani burada o kadar koşturan, eden bütün organizasyondaki ismi geçen arkadaşlarımıza, büyüklerimize buradan teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Rica ederiz, ne demek.
Çok sağ olun.
Ben Ferhat Kartal. Ee, eşimle beraber, oğlumla beraber katılıyoruz bu yarışmaya. Ee, Hanoğlu Göleti. Güzel bir yarışma. İnşallah e, ilerleyen zamanlarda daha iyileri, daha güzeller olur. Yani balık popülasyonu çok güzel bir şey. Ee, yakala bırak, hayata can kat.
Sağ olun, var olun.
Ben konuşmasın.
Aile olarak katılarak amacınız nedir? Buraya pek tabii ki tek başınıza da gelebilirdiniz. Neden aile olarak katılıyorsunuz? Bu soruyu sormaktaki amacım şu. İnsanlar neden aileleriyle birlikte bu tarz organizasyonlarda yer almıyorlar? Sizin vereceğiniz cevap neden yer almaları gerektiği konusunda onlara bir fikir verebilir.
Vallahi ben e, eşimle olsun, oğlumla olsun daha iyi anlaşıyorum. E, bu şekilde takım olarak daha iyiyiz. E, herkesin katılmasını isterim aileleriyle. Çünkü çok güzel bir organizasyon. E, hem arkadaş ortamı ediniyorsun, hem e, ortamı öğreniyorsun, daha iyi oluyor, daha güzel şeyler yaşıyorsun, anılar. E, nerede karşılaşsan e, bir merhabalığın olacak insanlar tanıyorsun. Yani insanlarla tanışıp kaynaşmak en güzeli buralarda oluyor.
Bir de doğada oluyorsun.
Yani doğa, hayat, her şey daha güzel. Nefes alıyorsun. En güzeli bu.
Harika. Muhterem hanımefendiyi tanıyalım lütfen. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Vallahi bu tarz organizasyonlarda ben hanım ablalarımızı gördüğümde, genç çocuklarımızı, genç kızlarımızı gördüğümde çok mutlu oluyorum. Niye? Ya gelmiş orada işte takılıyor falan değil. O faaliyet, aile içi iletişimi, diyaloğu daha iyi noktalara taşıyacak bir yapı taşı olabiliyor ki oluyor.
Evet.
Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Doğru söylüyorsunuz, aynısını. İşte biz de aynı öyleyiz. Şimdi babayla oğul arasında ben şimdi onların arasında şey köprü gibi oluyorum. Onunkini oraya, onunkini oraya götürmemiş oluyorum. Çocukların arasında, eşimin arasında birbirlerinin ortamını yapıyorum aralarını. Şey bir aralarında bir huzursuzluk çıkmıyor. Ben de hem eğlenmiş oluyorum hem doğada biraz daha hava almış oluyorum.
Harika.
İstanbul'un kalabalığından kurtulmuş oluyor. Biraz daha buralar daha iyi oluyor bizim için.
Çok güzel. Peki e, sonuçta doğada da olsanız gene ev işleri sizin sırtınızda.
Evet.
Çoğunlukla değil mi?
Yani.
Şimdi bu işleri işte bu çamaşırdır, ne bileyim belki bulaşıktır, belki yemek yapmadır. Evin içerisinde mi daha kolay yoksa burada mı daha kolay?
Burada da e, kolay, evde de kolay da burada bizim şimdi e, sağ olsun bizim e, sponsorumuz var. Yemeğimizi veriyor. Allah razı olsun. Allah daha çok versin onlara.
Sağ olsun.
De çok yani bizim için sanki bir tatile gelmiş gibi oluyor burası.
Dolayısıyla siz hanımları doğaya çağırabiliyor musunuz?
Tabii ki. Ta gelsinler, geçsinler
Yani buraya gelsinler,
Gelsinler, arkadaş
ya burada kalsınlar.
çocuklarını getirsinler, değil mi efendim?
edinsinler daha iyi. Evet.
Aynen buralar daha şey oluyor. O oraların biraz daha İstanbul'un kalabalığın biraz daha şeyinden çıkmış oluyorsun. Biraz daha nefes alan, kafa dinliyorsun, rahat ediyorsun.
Kafa da dinleniyor.
Televizyonun yok. Telefona pek fazla erişimin yok. Çocuklar böyle toprakta falan oynuyorlar.
Çok güzel zaten, ne güzel.
Aynen.
Aynen öyle. <laughs>
Buralar daha güzel oluyor.
Efendim peki siz bu doğa konusuna nasıl başladınız? Yani tamam anladım, eşiniz balıkçı. Eşiniz balıkçıysa sizin bundan bir kaçarınız yok.
Aynen.
Ama
Kendileri de köyde sürekli yaylalara çıktığı için doğa, yani orada da doğaya alışkın olduğu için burada da e, benle daha rahat oluyor.
Biz doğada yetiştiğimiz için bizim burada da sorun olmadı. Tabii hafta sonları başladık biz.
şerbetli diyoruz değil mi?
Aynen.
Aynen öyle, şerbetli.
Piknikle başladı. Sonra bir gece ama sıcaklarda bir gece oldu. E sonra iki gece, üç gece derken böyle bir haftaya dönüştü. Sonra sonra bir hafta, on gün öyle gidiyor. Üç gün, bir hafta.
Örnek bir aile olarak görüyorum. Hepinize bu yolu seçtiğiniz için, birbirinizi bu yolda ilerleme konusunda cesaretlendirdiğiniz için ve örnek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun, var olun. İnşallah daha da sık görüşürüz bundan sonra.
Allah razı olsun. İnşallah.
İnşallah inşallah. Ömerli Ömerli'de de görüşmüştük.
Shimano A R X. Ben kaptana vereyim.
Evet, büyük bir alkış gelsin. Gelsin.
Ceylin tut onu.
üç.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing nokta com nokta tr. Fishing'de hayallerini yakala.